Yes my friendo, ben Milat. Bugün yine bir çark vakasına tekrardan rastladık. Bakalım M7'yi çıkartabileceğiz mi? Öbürsünde AK'yi denemiştik. AK'de çıkartamamıştık. 200'de çıkmıştı. Abi bunu çok istiyorum. Hem istiyorum hem de buradan materyal çıkarsa işime gelir. Ben materyal istiyorum. Günün ilkini yollayalım. Bakalım ne olacak. Tek atsak zaten şaşarız. Bir hemen 500'lük yollayalım abi. Yakalım gidelim buralara bak. Ben diyorum size. Yakalım gidelim. Kameramızı da açalım. Elbisemizi aldık. Tamam. Hadi bu da iyidir. İyidir. Elbise candır. Bir tane elbise alalım. Destansı olsa daha çok sevinirim anasını. Çantamızı da aldık. Hadi bu oğlum. Oha, kıyafeti de aldık. Ama ben bunları istemiyorum. Tabii ki de M7 istiyorum. Aga be. Gelmez misin be Belir? Gel bizi kurtar hadi. Gel bizi bu hayattan kurtar lütfen. Animasyonu geç abi. Bir 540'tı. Abi bu elbise var, istemiyoruz zaten. İstemiyoruz. Gümüş parçacık atacak. Şu materyal de alırsam çok sevinirim de. Bence materyal hiç atmayacak herhalde ya. Baksana abi. Bizi bitirecek bu. Demedi demeyin. Abi kıyafet aynı anda tekrar çıkması da ne bileyim yani. Demiyoruz ki kıyafet. Hepsini verdi, bir daha vermeyecek. Bak gümüş parçacık, gümüş parçacık ver. Hadi oğlum M7 çık. Ya M7 çıksın, materyal çıksın. Başka bir şey istemiyorum senden. Abi bunu böyle çark olur Allah aşkına. Gümüş parçacık full. Gümüş parçacık. Gümüş parçacık. Gümüş parçacık. Boya bir dünya var. Sınırsız boyam var. Magabet. Sana oğlum. Tek yapalım. Aga be. 500 kat daha yolluyoruz. 92 kere çevirmişim ya. Abi ne Allah aşkına ya. Bir materyal verdi ya. Öyle şükür.
Lan şu elbiseyi istemiyorum oğlum. Bana şu elbiseyi niye atıyorsun? Manyak mısın? Sapık mısın sen? Allah Allah, taktı ya. Burada ne alabiliyoruz? Bunları alalım ilk önce. Bunu da alalım. Abi sakat mısın? Bombamız geldi. Bunu da alalım. Tekrar oğlum konaklarımdan 15 kere daha hakkım var. Tutmazsa oturur ağlarım. Kulaklığını da aldık. Ama M7 çıkmıyor abi. Bütün hepsi çıktı, M7 çıkmıyor. Hadi lan. M7 çıksana. Çıkmayacak abi. Vallahi çıkmayacak. Vay ananı avradım. UC bitti. Bunu 500 basmam ya. Bence basmam abi. Bunun devamı olacak. Bunu bitirmemiz lazım. 542. Buradan da bir materyal. Abi çıkmadı lanet olası ya. Kıyafetine bakayım. 3 tane klasik var. Onları da yok. Ay ne çıktı. Var zaten. Bizim niye şansımız yok?
Ha, video mu çek?
Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Çark'ın yarım kalan videosu vardı. Onu tamamlayalım dedim. Ve UC'miz de geldi. Bakalım deneyeceğiz. 143'e kadar denedik. Olmadı. Şimdi tekrar deneyeceğiz. Oğlum lütfen sen çık. Sen çıkmıyorsan bari. Yani seni istiyorum. İnanmak istiyorum abi. Bir Berfin için 540 yollayalım. Ya o var, kulaklık var, elbise var. Yine de boşaltma. Ya bir kere lan ne olur tek de çık artık ya, kurtulalım. Hadi oğlum naz etme. Materyal bile çıkmıyor anasını satayım. Ne kadar çark. Lanet olsun lan sana. Şuraya bak. Bu ne abi, böyle çark mı olur ya? Gümüş parçası, gümüş parça, gümüş parça, gümüş parça, gümüş. Boya. Lanet olsun ya. Yemin ederim ki. İlla 200'de gelecek, 200'de alacağız anasını satayım. Çanta da var. 500 katta. 183 oldu anasını satayım. Çanta yine geliyor. Klasik geldi. Elbiseden var. Hepsinden var. Hepsinden var. Allah senin belanı vermesin. Senin Allah belanı vermesin. Okey mi?
Geldi anasını satayım. Sevinemiyorum bile. Yemin ederim sevinemiyorum bile. Vallahi bak. Yani sevinemiyorum. Zarar ya. Kulyan zarar. Evet. Belir nerede lan? Şu belirimizi alalım. Şuradan tekrar bu çarka girelim abi. 100 oldu bence. Olmamış mı? 193. 193. 5 bir yanına daha basalım. Abi materyal bile vermiyor ya. Lanet olsun. Son oldu 203 oldu. Şimdi atölye girelim, laboratuvara girelim. AK'mize bir gelişmiş sürüt yapalım. 4 tane materyale ihtiyacımız var. Bunu yapmamız için. Hadi bakalım. Bir de buradan aldık.